Evet sevgili öğrenciler merhaba. Yeni bir kodlama haftasına hoş geldiniz. Bu haftaki dersimizde bir akademinin bize sunmuş olduğu hata ayıklama kodlarını göreceğiz çocuklar. Nedir bu? Bizlere hazır kodları verecek. Biz o kodların içinde hataları bulacağız. Hem geçen haftayı tekrarlamış olacağız. Geçen hafta çünkü birkaç bölümde mesela zorlanan arkadaşlarınız olmuş. Hem onların tekrarı açısından hem de hata, bir kodlamada hata nasıl bulunur onları göreceğiz. Tabi dersimize başlamadan önce size geçen haftaki etkinlikten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Geçen haftaki etkinliğimizi yapanlar için bir geri dönüşüm istedim sizlerden arkadaşlar. Bunun için bir tane form oluşturdum web sitemizde. O forma sadece adınızı soyadınızı yazıp ve gönder demeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bakın burada etkinlikler kısmında adınızı soyadını yazıyorsunuz. Web sitemizde bulunan etkinlik ve uygulamamızı yaptınız mı? Yaptıysanız evet, yapmadıysanız hayır diyerek gönderiyorsunuz bize arkadaşlar. Bunu mutlaka yapmanızı istiyorum. Eğer yapmayanlar için, bu geçen hafta etkinliğimizi yapamayanlar için diyeyim daha doğrusu. Burada etkinliğimiz yine web sitemizde aktif. Çünkü önümüzdeki hafta sizlere başka bir etkinlik yükleyeceğim buraya. Her hafta veya iki haftada bir etkinliklerimiz olacak burada sürekli. Dediğim gibi etkinlikleri yapmayanlar varsa mutlaka yapsın çocuklar. Çünkü Hanoi Kuleleri gerçekten yani kendinizi geliştirmek açısından hani birkaç tık algoritma zekası açısından önemli diyeyim. Şimdi devam ediyorum çocuklar. Ne demiştik? Buradan evet 3. kodlamada 3. haftadayız çocuklar. Demiştim. Bir akademinin bize sunmuş olduğu kodlamada hata ayıklama kodlarını göreceğiz. Zaten şuraya linkini yine atacağım arkadaşlar. Bakın buraya linkini atacağım. Sağ tarafta da videoyu paylaşacağım yine. Eğer takıldığınız yer olursa videoda göreceksiniz. Bu hafta bütün labirentleri yapacağım arkadaşlar. Bu hafta geçen hafta tekleri, çiftleri yapmıştık. Bu hafta hata ayıklama kodu olduğu için hepsini yapmayı istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarınızdan öyle bir talepleri geldi. Hocam hepsini yapsanız falan diye. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Birinci kodumuzdan başlayalım.
Birinci kodumuz neydi arkadaşlar? Bakın ilerle ve ilerle demiş. Burada ben bir tane kalem alıyorum. Şimdi bu adam 1 ve 2 tık ilerleyecek. 1, 2 tık. Ama ne yapacak? Bir tane bizim başlama kodumuzun olması lazım. Bir tane başlama kodumuzun olması lazım. Tabii şöyle de yapabilirsiniz. Deneyelim bir. Bakın hata verecek. Bakın ne dedi? Olmadı. Çünkü başla kodumuz yok çocuklar. Başla kodumuzu koyduk ve ilerlettik. Evet. Şu an birinci aşamamızı geçtik. Yeni aşama diyoruz çocuklar. Tabii ki bu hafta hem geçen iki haftanın tekrarı açısından hem de biraz daha kendinizi ilerletmek açısından kodları görün. Çünkü önümüzdeki hafta yeni bir seviyeye geçeceğiz arkadaşlar. Yeni seviyede kodları kendimiz kafadan yazmak zorunda kalacağız. Tamam diyoruz. Evet, şimdi beraber çözelim çocuklar. Şimdi bu başlayacak. Ne gelecek? 1, 2, 3 adım gelecek. Sola dönecek. 1, 2 adım ilerleyecek. Tamam. Başla kodumuz tamam. 1, 2 ama bir adım daha gitmesi lazım. Ne yaptı? Gitti. 3 adım şuraya kadar geldi bu. Ne yapacak? Sola dönecek. Sola dön. Okey. İlerle, ilerle diyeceğiz arkadaşlar. Çalıştıralım. Evet, hedefimize ulaştık. Geçen hafta şöyle bir şey vardı. Bakın orada taşlar falan vardı. Parçala kısmı falan vardı çocuklar. Bu hafta 7. veya 8. seviyeden sonra o taş ve parçala kısımları gelecek. Onu da göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi bakın burada döngüydü arkadaşlar, değil mi? Bu döngüyü hatırlıyorsunuz. Neydi? Az kod yazmamızı sağlıyordu. Bir de çünkü sınırlı kod sayısı var burada arkadaşlar. Bakalım. Şimdi 1, 2, 3, 3 defa ilerledi. 3 defa tekrar etti. Fakat 3 değil de 4 olacak arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Dördüncüye buraya gelmek zorunda. Hatamız ne peki? 3 değil de 4 olacak. Peki 3 olsa ne olur hocam? Peki 3 yapalım çocuklar. Bakın 1, 2, 3 kaldı. Değil mi? Demiştim. Bu 4 olacak demiştim. Evet. Çalıştırıyoruz şimdi. Süper. 3 yıldızımızı aldık. Bakın burada 3 yıldız almak önemli. Dediğimiz senin için blokları dizdik ama eksik veya hatalı olanları düzelterek bana yardım eder misin? Tabii.
Evet çocuklar, 4. seviyemize geldik. 4. seviyemizde ne var çocuklar? Bakın burada bir tane taşımız var. Bu taşı geçen haftadan hatırlıyorsunuz, parçala kodu olması lazım. Fakat şöyle bir şey var çocuklar. Biz bu taşı önünüze bir engel taş çıktığı zaman ne yapıyorsunuz? Önce taşı ya sağa sola itersiniz ya da taşı kırarsınız, yoldan öyle devam edersiniz. Yani bu şu demektir çocuklar. Önce parçala kodumuzu yazacağız, sonra ilerleyeceğiz çocuklar. Evet, bakalım şimdi şurada ilerledik. Tamam. Topladık. Tamam. Şimdi burada taşı şuraya bir parçala dememiz lazım. Parçalayacak. İlerleyecek, ilerleyecek. Bir, ikinciye gelecek, bunu alacak. Yani sadece bir tane parçala kodumuz eksik. Topladan sonra bu adam şu taşı parçalayacak. Çalıştırıyorum çocuklar, bakın. Taşı kırdı. Hedefim 3 yıldızımızı yine aldık bakın. 3 yıldız önemli bu arada. Yeni aşama diyorum çocuklar. Dediğim gibi mutlaka uygulamamızı ve etkinliği yaptıktan sonra formu doldurmanızı istiyorum. Çünkü ben bir sonraki seviyeye geçtiğimde ona göre bir anlatım yapacağım çocuklar. Evet, 5. seviyemize geldik çocuklar. Şöyle şöyle sola alayım. 5. seviyede karakterimiz ne yapacak? Karakterimiz bakın 1, 2 adım gidecek toplayacak. 2 adım gidecek toplayacak. 1, 2 adım gidecek toplayacak. 1, 2 adım gidecek toplayacak. Ve en son buraya gelecek çocuklar. Şimdi nasıl yapacağız bunu? 1, 2, 3. 3 defa okeyiz, tamam mı bunda? Bunda okeyiz. 3 adımda okeyiz. Şimdi 3'e kadar okeyiz çocuklar. Yalnız bu karakterimiz 1 değil de 2 adım gidecek. 2 adım gitti, 2 adım gitti, topladı. Bu iş 3 defa yapacak. Yaptıktan sonra bakın şuraya geliyor. Karakterimiz buraya geliyor. Şurada bir adımı kalıyor çocuklar. Bir adım içinde en son buraya ilerle diyoruz. Bakın döngümüzün dışına diyoruz çocuklar. Döngümüzün dışına. Çünkü karakterimiz görevi bitirdi. Görevin sonunda bir adım atacak. Çalıştırıyorum çocuklar. 1, 2, 3 ve bir adım gitti. Yine 3 yıldızımızı aldık bu arada. Yeni aşama diyorum çocuklar. Şimdi diyor ki dizdik ama eksik ve hatalı bir şeyler var. Evet. En sevdiğim bölümlerden bir tanesi. U çizecek. Bakın. Önce bir okuyalım kodumuzu. 1, 2, 3 adım gitti. Ne yapacak? Sola dönecek karakterimiz. 1, 2, 3 adım gitti. Sola döndü. Hatırlıyorsunuz herhalde geçen bölümde böyle bir şey vardı. 1, 2, 3 adım. Yani bizim kilit noktamız 3 çocuklar. Şimdi tamam, 3'ü yazmış zaten kendisi. Karakterimize 3 kodunu vermiş zaten. Burada okeyiz. Ama şurada bir sıkıntı var demek ki çocuklar. Sıkıntımız ne? 3 adım gitmesi önemli olan. Ama burada ne yapmış? 2 adım gitmiş. 2 adım.
Böyle de yapabiliriz çocuklar. Bakın bunu farklı bir yolla da gösterebilirim. Bakın böyle sadece bir ilerle karakterimizi attık ve bitti. Çalıştırdım. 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 Daha farklı nasıl yapabiliriz bunu? Daha farklı nasıl yapabiliriz? Şuraya mesela bunu da şunu şöyle de yapabiliriz bakın çocuklar. Şunu şuraya 3 deyip de bakın böyle de kodumuz çalışabilir. Bu da daha pratik yöntem diyeyim. Bakın. Bu da daha kısa. Döngü içinde döngü kurdum çocuklar. Bakın bu da dediğim gibi kodlama gerçekten sizin algoritmanızı acayip derecede geliştirir. Hani çözümleri daha farklı yönlerden nasıl geliştirebilirsiniz onu gösterir size çocuklar. Tek yolda bir çözüm değil de birden çok çözüm bulabilirsiniz aslında. Evet, devam edelim çocuklar şimdi. Yeni aşama diyorum. 3 yıldızımızı aldık bu arada. Evet, 7. aşamaya geldik çocuklar. 7. aşamada yine ne yapacağız? Bakın hataları bulacağız bu arada çocuklar. Evet, hatalarımıza bakalım şimdi. Hatalarımız neymiş? Şimdi önce bir kodumuzu okuyalım. Başlamış, iki defa tekrarlamış, iki defa ilerlemiş. Sonra ilerle ilerle demiş. Şurada şu kodumuz okey. Şimdi biz okuyalım bir de. Şimdi bir adım ilerleyecek, toplayacak. Bir adım ilerleyecek, toplayacak. Bir adım ilerleyecek, toplayacak. Ama tamam. Şimdi en sonunda iki adım buradan devam edecek çocuklar. Peki kodumuz nerede bir hata var? Bakalım. Çalıştıralım çocuklar. Evet. Şurada bir hata var çocuklar. Bakın topla iki tane olacak. İki tane topla diyeceğiz şurada. Süper. Peki sizlere bir soru. Tekrar önüyorum. Ben şu iki defa kullanmak istemiyorum şunu. Tek defa kullanmak istiyorum. Nasıl yaparım bunu çocuklar? Bunu önce siz deneyin, sonra önce söyleyin, cevap verin, sonra buna bakın. Bakın şuraya ben bir döngü içine döngü diyorum. 2 diyorum çocuklar. Şunun bir tanesi çöpe atıyorum. İlerle diyorum. Bakalım kodumuz çalışacak mı? Tık.
Süper. 3 yıldızımızı aldık yine. Dediğim gibi farklı yöntemleri mutlaka deneyin. Tabii ben size bir döngü içinde belli bir aşamada anlatıyorum ama siz de yeni yöntemleri mutlaka deneyin. Herkesin farklı bir stratejisi, herkesin farklı bir yöntemi illaki olacaktır çocuklar. Evet, 8. aşamaya geldik çocuklar. 8. aşamada yine hataları bulacağız. Evet, önce kodumuzu yine şöyle bir sol tarafa alalım. Bakın 3 tane taşımız var. 3 tane taşı toplayacağız ama nasıl olacak? Şimdi kodumuz sağa dönüyormuş ilk önce. Bak kodumuzun, karakterimizin yani yönü bu tarafa dönmüş. Bunu ne yapacağız? Sağ değil de sola döndüreceğiz. Birinci önceliğimiz bu sol olacak. Burada tamamız. Şimdi sola döndü, ilerledi ve topladı. İlerledi ve topladı. Karakterimiz şuraya geldi. Sonra bir adım ilerleyecek. Bir adım ilerledi. Buraya geldi. Sonra ne yapacak? Sola dönecek değil mi çocuklar? Şuraya bir sol ekleyeceğiz. Sol ekleyeceğiz, ilerleteceğiz. Şimdi bunu iki aşamada yapabiliriz çocuklar. İki aşamada yapabiliriz. Şimdi karakterimiz şu işi bir defa yapsın. Ben şuraya kadar bu işi bir defa yapsın bu adam. Hatta şu kodumu şöyle alıyorum. Şimdi bu şurası şuraya kadar tamam mı çocuklar? Şimdi bu adam gel bir adım gidecek dönecek, bir adım gidecek dönecek. Bunu buraya eklemek istiyorum. Bunu iki defa yapsın. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü şuradaki kodumuzdan, şuradaki çizerek göstereyim. Şuraya kadar kodumuzda şuradaki kodumuz farklı çocuklar bakın. Çünkü niye? Burada adam karakterimiz yani bir adım gitti ve kaldı orada. Bundan sonrası farklı olur. Şimdi buraya gel, ilerledi, sola döndü. Sola dönsün ve ilerlesin. Sonra toplasın. Bakın. Hemen kodumuzu okuyalım bir. Şimdi pardon, sağ değil de burada sol olacaktı. Şimdi karakterimiz sola döndü, ilerledi ve topladı. Buraya kadar tamam. Şimdi bu işi şurayı da iki defa yapsın. İlerle, sola dön. Bakın sola dön. İlerle, topla. Tamam mı? Sonra başa dönecek. İlerle, sola dön, topla. En son aşamada da ne yapsın? İlerlesin. Çalıştıralım kodumuzu şimdi çocuklar.
Evet. 3 yıldızımızı aldık. Eğer 3 yıldız değil 2 yıldız aldıysanız çocuklar kodunuzda ya fazla yazmışsınız demektir ya da bir sürede falan geride kalmışsınız demektir çocuklar. 3 yıldız gerçekten önemli. Çünkü dediğim gibi mutlaka tekrar söylüyorum, formu doldurun çocuklar. Formu doldurun ki bir sonraki dersleri anlatırken ona göre anlatacağım ben. Evet. 9. aşamaya geldik çocuklar. Tabii yani bu 9. aşamada iş biraz daha ciddileşiyor. Evet, bayağı bir şöyle U şeklinde taşlar var. Kırma işi falan yapacağız hep galiba burada. Parçalama işini yapacağız yani. Şimdi bir adım ilerleyecek, taşı kıracak ve ilerleyecek. Ha, bu arada karakterimizin yönü bu tarafa doğru da bu tarafa doğru alıyorum şu kalemimi. Karakterimiz bu tarafa sola dönecek. Sola dönmüş, tamam. İlerlemiş, parçalamış. İlerle. Evet, ilerle, ilerle, ilerle. Yani şuraya kadar geliyor galiba. Bu işi de 3 defa yapacak. Bakalım. Hatamız neredeymiş? Görelim bir. Döndü, taşı kırdı. Heh, evet. İlerledikten sonra bir adım fazla gidiyormuş bu adam karakterimiz demek ki. Bakalım, çalıştıralım bir çocuklar. Bu kadar basit çocuklar. Bakın ne kadar kolay yönden çözdük bu işi. Peki başka türlü nasıl yapabiliriz? Başka türlü. Bakın ben şu 3 taneyi almıyorum. 3 taneyi almıyorum. Bunun yerine bir defa şunu yazıyorum sadece. Bakın bunu illaki her kodlarda da siz de kullanın. Çalıştırıyorum bir de böyle. Yine aynı şekilde çalışacak bu arada. Nedir çocuklar? Bu da daha kolay ve daha kısa kod yazma. Ne diyorum? Pratik yönleri düşünün sürekli. Pratik yönleri düşünün. Evet. Geldik son aşamamıza. 10. seviyeye geldik çocuklar. Bunu biraz sol tarafa itiyorum. Şimdi karakterimiz bakın galiba şuradan gidecek. Bu sefer tersten gidecek çocuklar. Bu taşı parçalayacak, böyle gidecek. Evet, şu tarafı kullanmayacak galiba. Şimdi karakterimiz bu tarafa doğru ama bu sağ tarafa dönecek öncelikle. Sol değil de sağ tarafa dönsün bu. Sağa döndü. İlerlesin. İlerledi. Sağa döndü. Parçaladı. İlerledi. İlerledi. Sağa dön, ilerle. Bakalım.
Taşı kırdı. Evet. Peki diğer yönden geçmeye çalışsak onu da sizler de yapabilirsiniz çocuklar. Evet, bir akademinin bize sunmuş olduğu Codemino uygulamamızın 3. Seviyesi olan hata ayıklama kodunu sizlerle bu hafta gördük çocuklar. Mutlaka formu doldurun, tekrardan söylüyorum. Çünkü önümüzdeki hafta zorlaşacak döngüleri falan göreceğiz çocuklar. Bu arada şunu bahsedeyim çocuklar. Şimdi sizler için tabii daha çok etkinliğimiz var. Bu temel seviye olduğu için blok tabanlı gidiyor çocuklar. Bir de bunu elle yazma yöntemi var bakın. Burada elle yazma yöntemi var çocuklar. Yani ne diyoruz? Mesela şurada start başla demek. Right sağa dön, ilerle, bak for yani ileri git demek. Sağa dön demek. Mesela smash stone parçala demek. Taşı mesela taşı parçala kısmına geldi. İlerle ilerle sağa dön ve ilerle burada da kısım mesela. Bunu Java dili de yine aynı. Bunları elle yazabiliriz çocuklar. Bakın burayı elle yazabiliriz çocuklar. Bu tamamen size bağlı. Bu şekilde de çalıştırabiliriz. Bu şekilde de çalıştırabiliriz. Tabi dediğim gibi şu an biz temel mantığını görüyoruz. Temel işlevlerini görüyoruz. Blok tabanlı gidiyoruz. Şu an burada tek bilmeniz gereken kodlar nasıl çalışır, ne yöntemler uyguluyoruz, nasıl pratik yönden gidebiliriz. Bunları görüyoruz çocuklar. Tekrardan görüşmek üzere. Önümüzdeki haftaki derslerde görüşürüz çocuklar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.